Sevdiğim şehirden seni korumak nasıl ilginçse, aşık olduğum şehri senle anlamak o kadar tuhaf. Ve sokakları kadar çıkmaz bilincimle, caddeleri kadar isyan yüreğimi sevdanla sorgulamak, sonra unutulmuş bir adrese anı bulmaya çalışmak, susarak asırlık bir aşkı anlamak ne tuhaf şey değil mi? Bir sanrıyı gölgende avutmak gibi bir şey bu. Ellerim ki bileklerime sızıdır benim. İntihar dolusu bir yalnızlıktır daldığım kalabalıklar. Ben ki acıya arsızım, mabetleri yıkılmış tanrısızım, gölgesini yakmış kansız, kanatsızım. Belki de yakışan budur bana. Anlama beni, anlama beni istemem. Ama sen, ama sen susma. Sen susarsan eğer, masallar kahramanlarına ölür birer birer. Kendi derinliğinde boğulur o denizler. Uçurumlara fısıltı olur bütün sesler. Sen, sen susma. Adına ant içtiğim şehirler hatırına. Sen yeter ki susma.